Merhaba değerli izleyiciler. Haftanın ikinci yorumunda yine birlikteyiz. E, piyasalar oldukça hareketli. Hafta başında da zaten bu hafta kritik demiştik. E, hareketli olacak demiştik. Nitekim bu hareketliliği yaşıyoruz dışarıda da içeride de. Özellikle dikkatler e, içeride hem altına hem dövize, dışarıda ise dövizi, e, dövizden ziyade altına e, daha çok çevrilmiş durumda. Tabii Amerikan Merkez Bankası e, Başkanı'nın e, Senato'da ve e, Temsilciler Meclisi'nde yapacağı konuşma e, tabii yakından izleniyor. Gelen ve gelecek olan ekonomik veriler yakından izleniyor. Ve bugün de Avrupa Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var. Yarın da e, özellikle Amerika'dan e, tarım dışı istihdam ve işsizlik verileri açıklanacak. Verilere duyarlı hareket ediyor e, piyasalar. Çünkü e, bu verilere göre e, merkez bankaları faiz kararı verecek indirip indirmeme konusunda. Bu önemli olacak ama bunun öncesinde e, altın fiyatında hafta başından, hatta cuma günü, geçen cuma gününden başlayan, e, kapanışında başlayan bir hareketlilik olduğunu görüyoruz ve sert bir yükseliş söz konusu. E, dolayısıyla bu videonun e, başlığını da altın fiyatındaki sert yükseliş e, tuzak mı şeklinde bir soru e, sormak istedim. E, çünkü e, böyle hızlı bir yükselişin olduğu e, dönemlerde yatırım araçlarında e, daha sonra bir düzeltme hareketi, bir geri çekilme söz konusu olabilir. E, böyle bir e, beklenti de e, piyasalarda var aslında. Ama yine de içeride e, bu görüşü e, desteklemeyen, özellikle e, seçim ortamında olmamız, işte bu ayın sonunda yerel seçim yapılacak olması e, piyasalarda şöyle bir e, beklenti oluşturuyor. Seçimden sonra döviz fiyatı e, tabiri caizse patlayacak filan gibi. Buna çok katılmıyorum. Döviz fiyatındaki tabii yükseliş biraz da altına da e, yansıyor. Altına olan talep de e, dövize yansıyor. Böyle birbirine içine girmiş gibi bir pozisyon var iç piyasada. E, dolayısıyla üç günden beri işte e, pazartesi, salı, çarşamba üç günden beri altın fiyatı Aralık altı Aralık iki bin yirmi üçteki e, zirve seviyesinde e, geçti. E, oradaki zirve iki bin yüz kırk sekiz dolarlar seviyesindeydi. Şimdi iki bin yüz elli dört dolarlara ulaşmış durumdayız. E, acaba nereden bir düzeltme gelecek? Nasıl bir düzeltme gelecek? Bu düzeltmenin gerekçesi ne olacak? E, dün akşam itibariyle Temsilciler Meclisi'nde e, F E D Başkanı konuştu ama gayet mutedil konuştu. Orada herhangi bir ipucu faiz indirimiyle ilgili e, pek yakalanmış gibi görünmüyor ama ha, her halükarda Haziran'da faiz indirimi başlayacak gibi de görünüyor. Şimdi e, Senato'da da bu sunum yapılacak ama bu arada Avrupa Merkez Bankası'nın faiz toplantısında bir faiz değişikliği beklenmemesine rağmen e, Başkan Christine Lagarde'ın konuşması tabii önemli olacak. Çünkü Nisan'da bir faiz indirimi beklentisi var orada. Eğer böyle bir şey biraz daha ötelenirse altın bundan biraz olumsuz etkilenebilir e, ve geri çekilme söz konusu olabilir.
Diğer taraftan e, özellikle Cuma günü yarın açıklanacak olan tarım dışı istihdam verisi de olumsuz, e, daha doğrusu olumlu gelirse e, bu e, biraz faiz indiriminin Haziran'da yapılacağı e, anlamına e, gelir. Eğer olumsuz gelirse e, biraz daha ötelenebilir beklentisi oluşturur. Bunlar daha ziyade e, altının dış piyasa fiyatını etkileyecek olan gelişmeler. Bu arada doların da özellikle Avrupa Merkez Bankası'nın bugün faiz toplantısı nedeniyle euro karşısında bir miktar geri çekildiğini görüyoruz. Euro dolar paritesi bir sıfır dokuzları geçmiş durumda ama şu anda bir sıfır dokuz seviyesinde. Dolayısıyla buna rağmen içeride dolar T L'nin e, serbest piyasayla bankalar arası piyasa arasındaki makasın açıldığını e, görüyoruz. Bu da işte seçim sonrasında özellikle dövizde e, daha fazla bir yükseliş olacak diye e, bir miktar döviz alımları e, var. Tabii bu arada rezervlerde bir süreden beri azalma olduğu için e, işte o rezervlerin azalması da bir miktar etkili oluyor. Esas temel sebep pazartesi günkü döviz fiyatının yükselişindeki genel e, temel sebep özellikle Şubat ayı için açıklanan enflasyon verisinin beklentilerden e, yüksek gelmiş olması. Evet, bir e, düşüş oldu e, Ocak ayına göre ama e, piyasa beklentilerin üzerinde olmuş olması e, işte ve tabii gerek Merkez Bankası'ndan gerekse ekonomi yönetiminden e, enflasyonu önlemeye çalışacağız ama e, Mayıs'a kadar enflasyonun yükseleceğini de dikkate almak gerekir şeklinde ifadeler de vardı. E, Böyle olunca da seçimden sonra e, her ne kadar Sayın Mehmet Şimşek e, hafta başında yaptığı bir televizyon konuşmasında vergi artışı olmayacak, K D V düzenlemesi olmayacak falan demiş olsa da piyasa buna çok fazla e, inanmadı. E, Belki de K D V oranlarında işte o yüzde bir olan oranların e, yüzde sekize getirilmesi gibi beklentiler var. Dolayısıyla bunlar e, enflasyonu yine e, yükselmesine neden olacağı e, düşüncesi oluştuğu için e, bir kısım vatandaş veyahut da yatırımcı veyahut da elinde likitte birikimi olanlar e, altın almaya e, yöneldiler. Bir, bir kısmı da döviz almak için özellikle aracı döviz büfelerine e, yöneldiğini görüyoruz. E, ama e, bu miktarlar e, düşük miktarlar. E, tabii altın talebi biraz daha dövize göre daha fazla. Tabii altını da özellikle aracı kurumlarla işlem yapan veya İstanbul Altın Borsası'ndan altın alıp da piyasaya satan üyeler e, döviz cinsinden bunu satmak istedikleri için e, altın karşılığı döviz talebi de fiyatın yükselmesine neden oluyor. E, dün itibariyle e, dolar e, özellikle otuz bir lira seksen kuruştan e, güne başladıktan sonra gün sonunda e, otuz iki lira kırk kuruşa e, yükselmişti. Şu anda da o seviyelerde e, neredeyse. E, Euro'da da otuz dört liranın üzerinde seyretmeye devam ediyor. Altın cephesine bakacak olursak dış piyasadaki yükseliş içeride dış piyasaya gelen olan o, o ithalat kotasından kaynaklanan farkı da henüz daha düşürebilmiş değil. Ve orada da yirmi dört ayar altının gram fiyatı iki bin üç yüz yirmi liradan işlem gördü E, dün itibariyle kapanışta. Bugün de bu seviyelerden açılış olması bekleniyor. Tabii sert bir yükseliş bu. E, dolayısıyla seçime kadar da eğer altının onsunda bir geri çekilme olmazsa e, altın fiyatı içeride muhtemelen e, iki bin üç yüz geçildiğinde iki bin dört yüze doğru bir hareket aralığına girebilir gibi görünüyor. Ama burada da döviz fiyatında da e, bir geri çekilme e, pek beklenmiyor. E, çünkü talep hala devam ediyor. E, o bakımdan şu anda e, bu tuzak mı e, sözü ancak altının dış piyasa fiyatı için e, olabilir. Yani altın fiyatındaki bu yükseliş tuzak mı sorusunun cevabını e, dış piyasa itibariyle olabilir. Gelecek bu açıklamalar ve ekonomik veriler biraz önce saydığım, eğer bir düzeltme hareketi getirecek olursa bu düzeltmenin kısa süreli ve çok da e, sert bir düzeltmeden ziyade sert düzeltme olsa bile çok kısa süreli bir düzeltme olabilir. Ne olur? E, iki bin yüz elli beş, e, iki bin yüz yetmiş beş T L seviyeleri görülebilir belki ama oradan bir düzeltme söz konusu olursa ilk etapta iki bin yüz yirmi beş, daha sonra da iki bin yüz, belki de iki bin seksen üç dolar on seviyeleri ki yükseliş e, Cuma günü oradan başlamıştı. Cuma kapanışında buraya doğru bir geri çekilme olabilir. Ama iki bin yüz daha olası gibi görünüyor. elli dolarlık bir geri çekilme içeride de altının fiyatını iki bin iki yüz, iki bin yüz elli, iki bin iki yüz T L seviyelerine getirebilir. Dolayısıyla burada biraz daha dikkatli olmak gerekir diye düşünüyorum. Ben özellikle seçimden sonra dövizin çok fazla yükseleceği kanaatinde değilim. Yani böyle düşünenlere katılıyorum daha doğrusu. Ben o gruptayım. Neden böyle diyorum? Çünkü daha önce de söylediğim gibi geçen Cumhurbaşkanlığı seçimin sonrasında dövizdeki hızlı artışın uygulanan ekonomik politikanın eseriydi ve uygulanan politika geride kaldı. Çünkü yeni kurulan hükümette ortodoks politikalara geçildi ve döviz fiyatlarında bir istikrar oluşturulmaya başladı. Faiz artırımları, o zamanki faizi oranı, politika faizi sekiz buçuktu. Şimdi kırk beşlere gelmiş durumda. Ha, seçimden sonra bu yapılacak zamlar veyahut da düzenlemelerle e, yükselir mi? E, bir miktar yükselebilir belki. O da ne olur? otuz iki lira olan şu anda veya otuz üç liraya gibi kapanacak olan ay sonu e, dolar T L fiyatının e, seçimden sonra otuz dört lira, belki otuz beş lira, o da biraz zor. O seviyelere gelebilir diye e, düşünüyorum. Bir de bu arada e, Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch'in e, Türkiye'nin kredi notu ile ilgili bir açıklaması olacak. Orada bir açıklama olsa da bunun çok fazla piyasaya etkisi olacağı kanaatinde değilim. Çünkü hala Türkiye beş kademe yatırım yapılabilir ülke seviyesinin beş kademe aşağısında. O bakımdan bunun yani bir kademe yükseltilse bile çok fazla bir yansıması olacak ol, olmasını beklemiyoruz tabii ki. Ama e, gerek ekonomi yönetiminden gerek Merkez Bankası'ndan yapılacak açıklamalar belki piyasayı biraz daha regüle edebilir. Merkez Bankası da e, bir miktar parasal sıkılaştırma e, e, eylemlerine devam ediyor. İşte önceki günde böyle bir karar aldı e, ama buna rağmen piyasada likitte olduğu görünüyor. Bunun e, bir kısmı da kur korumalı mevduattan çıkan paranın yönelmesi.
E, diğer taraftan altın fiyatları böyle çok hızlı ve makasın açılık olmasından dolayı darphaneye altın e, e, üretimi için de kuyumcuların altın götürmediğini görüyoruz. Böyle olunca da daha önce de belirttiğim gibi altının, yani daha doğrusu e, Cumhuriyet altınının bulunurluğu da piyasada biraz daha e, sıkıntılı olabiliyor yeni tarihli itibariyle. E, bu arada gram altınlar da talep e, söz konusu. E, rafineriler de bunu e, biraz üretiminde e, sıkıntı çekiliyor olabilir. E, bunun da fiyatlar üzerinde bir miktar etkisi de söz konusu olabilir. Dolayısıyla böyle hareketli bir e, piyasadayız. Dolayısıyla hafta sonuna kadar e, bu hareketliliğin devam edip edemeyeceği biraz önce saydığım gerekçeleri de bağlı. E, nereye kadar devam eder? E, bir süre yükselse de e, bunda tabii döviz fiyatının yükselişinde biraz da borsadaki gerileme de e, söz konusu. E, borsadan e, çıkan paranın da bir miktar kısa süreli dövize gelmiş olabilir. Onu da e, bakmak lazım tabii ki e, yine sisteme. E, dolayısıyla bunlar e, dövizi besliyor olabilir. E, ve hafta sonuna kadar döviz fiyatlarında işte piyasayla bankalar arası piyasa arasındaki makasın böyle açık olması beklentisi devam ediyor ve e, fiyatlarda da hareketlilik devam edecek gibi görünüyor. Ama e, yapılacak açıklamalar veya dışarıdan gelecek ekonomik e, veriler e, biraz piyasada da regüle edebilir gibi de görünüyor. Net bir e, ifade etmek fiyat konusunda böyle kısa sürede çok mümkün değil. E, böyle durumlarda yatırımcı ne yapmalı? Satmalı mı, almalı mı? Valla böyle e, zamanlar daha önce de yaşadık. Böyle fırtınalı zamanlarda hep söylediğimiz gibi bir kenarda beklemenin daha doğru olacağı kanaatindeyim. Bekleyip bu fırtınanın geçmesini e, görmek gerekir. Sonra pozisyonları değiştirmek gerekebilir. Ha, bir miktar altın belki satılabilir. Profesyoneller, piyasayı yakından izleyenler belki bunu becerebilir ama e, sade vatandaşın bunu takip edip e, işte yukarıdan satayım, aşağıdan alayım şeklinde bir eğilimi olduğunu düşünmüyorum. Zaten özellikle vatandaşın e, küçük miktarlarda da olsa işte ver üç tane ata lira, ver beş tane ata lira, ver elli gram altın, on gram altın, yirmi gram altın şeklindeki alımlar şeklinde piyasadaki hareketliliğin bu şekilde olduğunu görüyoruz. Yani yoğun bir şekilde büyük montanlı işlemler yok. Ee, böyle olunca da e, bunların e, alsat yapmaları mümkün değil. Onlar zaten e, para kazanmak için değil, paranın değerini korumak için e, bu e, şekilde hareket ediyorlar. E, dolayısıyla e, böyle fırtınalı dönemlerde piyasada biraz daha e, izlemek ve bir kenarda e, çekilip fırtınanın dinmesini beklemek daha doğru olabilir. Ama profesyoneller için belki bir altın bu seviyelerden satış yapılabilir gibi de görünüyor. Bunu da yine dış piyasadaki fiyat belirleyici olacak diye özetlemek istiyorum. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum. Bu arada Dünya Kadınlar Günü nedeniyle yarın Tüm kadınlarımızın, eşlerimizin, annelerimizin Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Hepsine sağlıklı ve huzurlu yaşam diliyorum. İyi ki varlar. Sizlere de sağlıklı günler diliyorum. Hafta başındaki yorumda tekrar birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.